Böyle yapıldı bilmiyorum. Yapım olmadı. Bir kere bu devlet, söyleyeyim. Yani gençler de duysun diye söylüyorum. Bu devlet bir defa devletçiliğini gösterdi. Yani gücünü ve otoritesini gösterdi. Egemenliğini gösterdi. Yani başı dik olduğunu gösterdi. O da Kıbrıs Harekatı'dır. Onun da sebebini, şeyini söyleyeyim. Ecevit olmasa o da olmaz. Kesin. Bir lider, tabii kesin olmaz. O zaman Ecevit diğer bu parti liderlerine gittiğinde, yani artık karar verdik, adaya çıkacağız dendiğinde, adet ya böyle gidip diğer parti başkanlarıyla konuşacaksın. Ne der biliyor musun? Amerika'ya sordum mu?
bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nı bir, bir, hepiniz hatırlarsınız. Bir şey söylendi. Ayşe tatile çıktı, o kadar. Bir şey söylendi.
Peki vurmak ne anlama geliyor? Bu durumda Suriye'nin yaptığı ne?
Bu, bu, bu Suriye'nin yaptığı akıl almaz bir şey. Ne tam bir küstahlık ve tam meydan okuma. Onu bölgeyi terk etmeye zorlayacak atışlar yapmanız lazım. Vuracak amaçlı değil, vurmak amaçlı değil. Burada açıkça yani hem e, uçak savar topları, o iddiası işte, tutanakla teslim ettik Türkiye'ye, uçağın kanadında mermi izleri var, delikleri var dedi. Ki onu iddia ediyor, bilerek yapıyor Suriye bunu. Uçak savarlarla vuruyor. Çünkü füzeler meselesinde Ruslar da devreye girdiği için Rusları uzak tutmak için yapıyor bu işten. Çünkü hava savunma füzelerinin başında Rus danışmanlar var. Teknik subaylar var.
Ee, burada
Hiç kimse Türk uçağı tesadüfen bilinmeden düşürüldü, efendim tahmin etmedik diye bir şeye kapılmasın. Bugünkü teknoloji bu uçağın bilerek düşürüldüğünü gösteriyor. Adeta Suriye hükümeti Türkiye Cumhuriyeti'ne ben bir ders vermek istiyorum, onun için uçağını düşürdüm der gibi uçağımızı düşürdü. Değerli arkadaşlar, hiçbir uyarı yapmayacaksınız. Hiçbir önleme girişiminde bulunmayacaksınız. Kasıtlı olarak ateş edeceksiniz ve uçağımızı düşüreceksiniz. Daha sonra arama kurtarma için kasa uçağımızı göndereceğiz oraya, ona da ateş edeceksiniz. Şimdi
Marmara. Adamlar geliyor, kuşatmış, abluka almış çıkmış, helikopterle indiriyor, lastik botlarla komandolar tırmanıyor. Yok, ortada bir devlet diye bir şey yok. Ve Suriye. sekiz saat kimse yok. Devlet meselesi değil aslında. Yani devlet elbette devletin organlarında burada zayıflıkları falan var da, miyoplukları var da ama hükümet diye bir şey var. Neyini konuşacaksınız? Burnumun dibinde, Samandağ'ın altında efendim radardan kaybolmuş. Ya bu kadar yalanı insan çocuklara söylerken bile, çocuklara çocuklara söylerken bile ya bunların onların inanmayacağını anlayacak kadar bir zeka ve akıl gücüne sahip olması lazım.
Bir
Unutmayın ikinci olay. Mavi Marmara'yı. Uluslararası sularda dokuz Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı İsrail askerleri tarafından vuruldu, şehit edildi. Kalleşçe vuruldular. Ne yaptık? Ne yaptık? Estik gürledik. Basın toplantıları yaptık. Grup toplantıları yaptık. O grup toplantılarından birisinde şunu söylemiştim. Onların kanı yerde kalmayacak, biz takip edeceğiz. Ama A K P unutturmaya çalışıyor. Değerli arkadaşlarım, ve son olarak da Suriye'nin pervasızlığı, bizim uçağı düşürmesi. Affedilecek bir olay değildir.
İşin de öyle. Bir şey daha var. O Süleymaniye çuval geçirmeleri de aynı. Bakın hepsi birbirine benziyor. Şey olarak görmeyin, siyasi olarak hep aynı. Mesela çuval geçirme olayı. İki gün bir gün gene şey yok, haber yok, irtibat yok, ne oldu belli değil, bizim subay, subay nereye götürdükleri belli değil.
dört Temmuz iki bin üç. Türk askerlerinin başına Kuzey Irak'ta çuval geçirilen tarihtir bu tarih. Hiçbir dönemde olmamıştır bu. Hiçbir iktidar döneminde olmamıştır bu. Bunun hesabını A K P bu ülkeye hala vermiş de değil. Biz de unutmuş değiliz. Benim askerimin başına sen çuval geçireceksin. Nota vermeye bile cesaret edemeyeceksin. Ne dedik? Sizin bölgesel gücünüzü sınamaya kalkarlarsa yol olur.